Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım bitti. Kaydını gene birlikte yapalım. Birkaç gündür yayınlamıyordum Gulfstream Park yabancı yarışlardan. Biraz ters sonuçlar almaya başladıktan sonra ara verdim ama isteyen arkadaşlar oluyor. Hani tablodan yardım alırsınız arkadaşlar. Ben öneririm ama bazen olmadık atlar bayağı programlarda olmadık atları getirdiler. Artık bizim Şanlıurfa falan sütten çıkmış ak kaşık yani bunların yanında. Dikkat edin bu Amerikalılara. Para için her şeyi yaparlar. Kendileri gibi de adamları bulurlar başka ülkelerde, yönetici yaparlar. Bu Amerikalılar böyle. Korkuyorum. Korkutuyorlar yani. At yarışında belli bir düzeni vardır. Belli bir prensipleri vardır. 30 handikaplı at 70-80 handikaplı atı geçemez mesela. Mantığı budur şartlı yarışlarda. Burada onu yıkıyorlar. Olmadık atları getiriyorlar. O yüzden bütçenizi aşmayın. Gene görün, bilin. Ona göre bilinçli oynayın. İkinci koşu Maiden. 3 nolu Safkan bakın. Aldığı handikap 74. Yarışları normal. Kalite puanı grubun üstünde. Kazanması gereken Safkan. 3 nolu Safkan. Bu atları buraya getirip kaydediyorsunuz. Sonra da enseye bastırıyorsanız işte bu olmuyor yani. Amerika. 3-5 rakip görünümünde 7 Iratı Ortiz'di. 7 sürpriz yapar durumda arkadaşlar. Altılı başlangıcı şartlı dişi satış koşu. Burada kabulüm bakın. Burada sürpriz çıksın. Yani alttaki atlar da kısmen de olsa şansları var, gelebilir. Dişi yarışıdır sonuçta ama kalkıp da her seferinde en kötü atı getirmek, Ganyan'da özellikle AGF'lere bakın. Sonradan atlar gelmeye başladı. Doğru değil yaptıkları. Nadir çıkar. Her zaman çıkmaz yani. Tamam sürpriz çıkar da her defasında aynı şeyleri yaşatmayın yani. 5, 8, 3, 3 özellikle dikkat edin. Ön planda tuttuğum safkanlar 2 ve 4. 4 öncelik 4 ve 2 sürpriz atlarım arkadaşlar. Dördüncü koşu şartlı dişi. 5 nolu safkan grubun üzerinde 86 handikap. 1 nolu safkan handikap puanı çok, kalite puanı düşük daha doğrusu. Handikapını yarış kazanarak aldı. 500 kurttan geliyor buraya. Bu grubun atı değil. Hadi getirmeyin de göreyim bakayım hadi. Bugün şimdi söylüyorum hadi. Tek olur arkadaşlar. Normali bu.
5. Irat Ortiz'in atı sürpriz yapar. Hani 5 eksik koşturulursa. 57, 58, 6 ve 3 nolu safkanlar sürpriz yaparlar. Bir hazır kıta at kalitesini düşürdü. Handikap puanı iyi de daha fazla yüksek handikaplı olmalıydı. 5. koşu Maiden dişi 2 ve 8 nolu safkanlar ön plandalar. 8 tek yarışıyla burada. Yüksek AGF, yüksek handikap, iyi kalite puanıyla kazanabilir. AGF doğru. Eksik koşarsa işte tek yarışından dolayı 2 öncelikle rakip, 6 ve 5 nolu safkanları sürprize imza atarlar. Bir Rat Ortiz kötü ata biniyor burada grupta. Bazen ikilemde kalıyorum. Vereyim vermeyeyim. Şimdi hani 1000 izlenme olacak, 2000 izlenme olacak diye de sizlerin vebaline girmek de istemiyorum. Yaptıkları zaman inanın çok kötü sürpriz yapıyorlar. Bulamıyorum yani. 6. koşu şartlı dişi 4 nolu safkan kazanması gerekir. Tek olması gerekir. Yukarıdaki 1 gibi buradaki 1 de öyle. Handikap puanı kazancı yüksek. Kaliteyi düşürdü. Geçilir bu safkan. 4'e mesela. 6'ya geçilir, 3'e geçilir, 5'e geçilir. Tabi bunlar koşarlarsa, iyi koşarlarsa tabii ki. Koşmalar gerekiyor. 1 ikinci son yarışı. 4 üçüncü handikapı burada, kalite puanı burada. Sonra 1. Yani tek atmayın biri. Kazanmaz demem hiçbir zaman için. Gelir. Ancak bu öncelikli atlar bunlar olmalı. 4, 3, 6, 5. Son koşu şartlı dişi. Tamam, buradan da sürpriz çıkabilir. Gene itirazım yok. Yakınlar atlar birbirlerine farkındaysanız. 41, 47, 49. Yüksek veren atlar, son yarışlar iyi olan atlar 2, 4, 6, 9. Bunlardan biri kazanırsa bana göre normal sonuç. 5, 1, 8, 7, 3 sırasıyla Irat Ortiz 7'de. Yani gelirlerse kabul ederim. Niye geldi demem. Ama ikilinin bu grupta iyi koşması gerekir. Mantığı budur at yarışında. Ya da 6'nın 49 6'nın ya da bir 4'ün, bunların iyi koşmaları gerekir. Eğer hani çimden gelip buraya kuma yazdırdılarsa o ayrı mesele. Onu bilemem. Normali bu. Grubun biraz üstünde kalan atlar. 9 işlerin en kaliteli safkan. Tek maiden çıkışı aldığı handikap 67. Evet. Gulfstream Park böyleydi arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.